Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün PETROLHEAD'de yeni güncelleme ile beraber gelen evi alacağız. Ben de almadım, çok merak ediyorum. O yüzden e, biraz hızlı davrandım. Güncelleme videosundan hemen aynı gün alıyorum. Fakat videoyu kim bilir ne zaman göreceksiniz. E, Linea ile gireceğim çevrim içine. Çünkü e, yeni güncelleme videosunda dediğim gibi roleplay hazırladık. Ona biraz spoiler gibi bir şey olsun. Yani Gaiş Edition var içinde, onu söyleyeyim. Şöyle bir girelim. Bir de şunu söyleyeyim, hem Tilesti'de var ev hem de e, San Francisco'da var. Hangisini de alsam diye düşünmeyeceğim çünkü Tilesti'deki daha güzel. Ya San Francisco'daki biraz yani ne bileyim saçma olmuş yolun ortasında falan. Ama e, Tilesti'deki böyle mahalle içi gibi daha güzel duruyor bence konumu. Şöyle iç kameramıza geçelim. Şu arabanın içi ne güzel ya Allah. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Biraz sesi kısalım. Yavaş yavaş gidelim derken ve like atmayı da unutmayalım bu arada. Evi nasıl, şu an videoyu durdurup evin nasıl bir şey beklediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben ben de bayağı merak ediyorum evin içini. Büyük mü küçük mü? Yani nasıl bir şey çıkacak? Ya umarım güzel bir şey olur diye düşünüyorum ben. Linea gidiyor ya. Şöyle bir de bakalım da kaçırmayalım sonra. Polis bu hızlı alıyor mu acaba ya? Ne olur ne olmaz. Şöyle sinyalimizi de verelim. Bu da sinyal niye kapanmıyor ya? Acaba direksiyonu tam döndürmediğimiz için mi kapanmıyor? Şöyle sağ sinyal geldik mi? Geldik. Sağ sinyalimizi verelim. Sağ demişim, sola. Sağ mı sol mu bilmiyorum. Şu arabayı güzel bir yere park edelim ya. <laughs> Araba çok iyi duruyor ya. Vallahi. Helal olsun. Çok güzel yapmışlar. Şu arkaya park edelim. Aslında gerçek bak acaba arkasında bir yer var mı? Garaj falan. Garaj falan olsa gerçekten güzel olur.
Aslında ileride eklenebilir ha. Bakın bu şeyi alabilirsiniz. Şurada dursun. Arabayı durduralım. Ah, alalım bakalım şu evi. Hop alıyorum. Aldım. Evet, girelim evimizin içine. Bakalım nasıl bir şey. Gerçekten çok merak ediyorum şu an. Oo. Oy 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 oy, bu ne lan? Oğlum böyle tatlı olur mu? <laughs> Evin içinde ikisi kalıyor. Çok güzel olmuş. Evin dizaynı falan mükemmel abi. Çok modern bir ev olmuş ya. Adamlar tuvaletine kadar yapmış. Adam ya oğlum ne yaptınız siz, helal olsun vallahi ya. PETROLHEAD ekibine gerçekten de helal olsun. Baksana abi adamlar neler neler yapmış ya. Oo, kaç tane çalışma yeri var. Buraya çıkılıyor mu lan? Yok. Ah be, çıkılıyor sandım ya. Şuraya girelim. Burası ne? Of, yatak odasına bak. Oğlum evin içi çok hoş ya. Böyle hayalimdeki ev gibi resmen. Bence bu ev uygun karakterler gelebilir aslında böyle. Daha bodyguard gibi değil de. Daha modern adamlar gelebilir. Böyle takım elbise falan. Aa, böyle çık. Bir dakika, balkonu var değil mi onun? O balkon ne öyle? O balkon ne öyle? O balkon ne öyle? Acilen oraya girmem lazım ya. Atlanmıyormuş be. Ama evin çok iyi lan. Bura ne? Oo, kıyafet odası mükemmel. Ee, balkon nerede? Balkon nerede? Benim o balkona girmem lazım. Televizyon falan var, okey. Abi nerede bu ya? Balkon var değil mi? İnşallah vardır. Ben onu gördüm bir kere. Galiba balkon yok bu arada.
Şurası tavan arası. Tam daha fazla yok. Ama ben o balkonu nasıl gördüm? Nerede gördüm? Bakayım şöyle. Oğlum tekne gibi lan burası. Ya abi oraya gidilmesi lazım ama ya. Niye böyle yaptınız ki ya? Giremiyorum mu acaba? Yok abi ya, girilmiyor, böyle bir şey yok ya. O balkonda girilseydi mükemmel diyecektim. Ama balkona girilmiyor maalesef. Ama burada da yatak odası var lan. Ya balkon var bence ama ben bulamıyorum muhtemelen. Baksana şu an tam altında balkon. En köşede, tamam ben. Ayarladık. Çıkmazsa yok orada. Şu en köşedeydi. Şuralara girilmiyor. Buralarda acaba ne var onu da merak ediyorum ben şimdi. İşte burada bu var. Balkona girilmiyor sanırım. Sadece görsel olarak yapılmış. Ama görseli bile o kadar güzel ki yani giresim geldi, acayip iyi bir şey yapmış. Ellerine sağlık cidden ya. Abi niye böyle nişan alma pozisyonu oldu ki? Oturacaktım buraya sanırım. O mis mis çok iyi. Acaba arkadaşlar gelebiliyor mu oraya? Buraya onu merak ettim. Şöyle bir dışarıya bir çıkalım bakalım. Araba, ay araba diyorum ya. Ev bayağı iyi bu arada. Ama ev evin dışı, ben evin dışında modern yapsalar daha güzel olabilir. Evin dışında ben, bence modernleştirsinler. Bayağı iyi olur. Valla ne bileyim çok iyi olmuş ya harbiden. Mükemmel, ben böyle bir şey görmedim. Ya car parkingdeki ev ev mi yani, o derece. Bu mükemmel bir şey. Valla alırsanız gram pişman olmazsınız, bence alın bunu. Arabayı falan boş verin. Arabanız varsa direkt bunu alın gitsin. Ben çok beğendim. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.